Oba. Tyler. Haydi. Yallah. Hey, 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 hey. Number one Tyler. Musiba. Diyarbakır yoluna, le Diyarbakır yoluna. Soydum düştüm toruna, le soydum düştüm toruna. Bu sevdalar boşuna, le bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım. Bu sevdalar boşuna, le bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım. Oba! Hey, hey, hey. Hoppa. Musiba. Vay, benim ağam gelmiş. Reşo ağam gelmiş, hoş gelmiş. Allah Allah. Oba Mario. Siverek sularına, le siverek sularına. Bak gözümün yaşına, le bak gözümün reşa. Bu sevdalar boşuna, le bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım. Bu sevdalar boşuna, ne bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım. E şu an ben iyiyim. Sen nasılsın? Hadi Mustafa. Mustafa. Merhabalar. Bir yayını yenileyelim mi? Hmm, I will come. I will come. Five minutes later, okay? Beş dakika sonra geliyorum.
İnşallah Reşa. Şarkı istemiştim. Öyle mi? E, arayayım şarkınızı. Düşmemiştir büyük ihtimalle. Bekliyorum Osman Bey. Genelde yazı düşmüyor. Hepsi çok sıkıntı var. Şimdi olur. Beklerim yani sizi. Çünkü efekt açık. Ha, mikrofon sesini kapattım. Geleceğim ama beş dakika sonra. beş dakika sonra tekrar geleceğim diye kötü yorumlar arttı. Aa. <laughs> Geleceğim. üç saatte yayın yapacağım. <laughs> Geleceğim beş dakika sonra üç saatte yayın açacağım. Okey. İnşallah daha fazla. Allah'ım ne olursun bana daha çok kuvvet, güç ver. Ya Rabbim. Sesime kuvvet ver ki daha fazla yayın yapayım. Amin. Hadi görüşürüz. Geliyorum beş dakika. Hadi.
Duyuyor musun yeğen? Suyun sesini duyuyor musun? Yapamam diyordun. Gücün yetmez sanıyordun. Anlarlar, yaptırmazlar, bir daha yenerler diye korkuyordun. İmkansız diyordun. Ama suyun sesini duyuyor musun yeğen? Deniz sonunda yarıldı. Bize sadece içinden yürümek kaldı.
Duyuyor musun yeğen? Suyun sesini duyuyor musun? Yapamam diyordun. Gücün yetmez sanıyordun. Anlarlar, yaptırmazlar, bir daha yenerler diye korkuyordun. İmkansız diyordun. Ama suyun sesini duyuyor musun yeğen? Deniz sonunda yarıldı. Bize